İntergen Genetik Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine kurucu hekimlerimiz var yanımızda. Hocam merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Süperim, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Bizler de çok iyiyiz. Bugün ilginç bir konumuz var yine. Toplumlara göre insanların farklı fiziksel özelliklerinden bahsedeceğiz. Herkesin bu konular hakkında farklı fikirleri var. Bazıları ise hatta hurafe olarak bile görülüyor. İlk soruyla başlıyoruz hazırsanız. En başta en çok bilinen toplum farklılıklarından biriyle başlayalım. Genelde Asya'da ya da çok soğuk bölgelerde yaşayanların gözleri çekik oluyor bildiğiniz gibi. Bu çekik göz dediğimizde göz kapaklarının epikantus adı verilen bir kıvrım tarafından kısmen örtülmesiymiş. Bu özellik Asya, Sibirya, Kuzey Amerika yerlileri ve bazı Eskimo toplulukları gibi belirli popülasyonlarında daha yaygın, hatta eski Türklerde de karşımıza çıkıyor. Aslında bununla ilgili genler var. Bunun hatta baskın bir gen olduğunu da görüyoruz. Bu konu hakkında neler duyabiliriz sizden, neler söyleyebilirsiniz?
Bu tarz özellikler tabii ki genetik yönü olan genlerle ilişkili değişikliklerdir. Ee, evet, belli bölgelerde yaşayan insanların belli özellikleri olması da aslında tesadüf değildir. Mesela e, ben farklı bir örnekle gideceğim. Kutuplarda yaşayan insanların burunları küçüktür, parmakları kısadır. Bu zaman içinde oluşmuş bir değişikliktir. Çünkü kutuplar çok soğuktur ve o soğuklarla başa çıkarken e, bu uzuvların küçük olması daha az üşümelerini, daha az etkilenmelerine yol açar. O yüzden böyle farklılıklar olmuştur. Yani aslında bu farklılıklar biraz da kişiyi korumak için olan değişikliklerdir ve e, yıllar içerisinde, tabii yıllar dediğim çok uzun yıllar içerisinde olmuş değişikliklerdir.
Bu e, aslında hep çok eskiden beri bildik e, bir manzara. E, bakarsanız bu şeyin toplumun içinde özellikle yerleşim yerlerine çekik gözlü olarak e, gördüğümüz e, ve bizim de akrabalarımız olan bu insanların yerleştikleri yerler güneşin yani konumunun e, hep aynı olduğu yerler. Dolayısıyla e, gözü korumak için olan bir değişiklik olduğunu düşünüyoruz. Tabii bunun için e, o değişiklik mi oldu? O değişiklik oldu da bunlar çok e, orada hayat koşulları iyileştiği için mi dediğinizde yüksek olasılıkla burada ikincisi doğru gibi görünüyor. Yani böyle bir değişiklik oldu. Epikantus ve telekantus görüntüsü yaygınlaştı ve bu şekilde de bu kişiler e, görme avantajları nedeniyle ilk başta özellikle böyle bir gözünüz olduğu zaman e, çok iyi avlanırsınız. Ve bu e, avlanma da dönemlerinden kalan bir e, durum olduğunu düşünüyorum. Şu anda bu insanlar her yerde yaşıyorlar ama e, ilk başta e, avlanma zamanlarında çok büyük bir avantaj oluşturuyor tabii.
Başka bir örnek olarak Afrika kökenli bazı insan gruplarında sıklıkla rastlanan siyah deri rengi genetik bir özelliktir. Yine bu özellik melanin adı verilen pigmentin üretimiyle ilgilidir. Bunun da çekik göz kadar baskın bir durum olduğunu görüyoruz. Aynı şeyleri bu konuyla ilgili de söyleyebilir miyiz?
Aslında Afrika'daki güneşe ben maruz kalsam bu açık rengimle herhalde kısa sürede kanserden ölürüm. E, orada hani bir, özellikle böyle pigment üretebilme yeteneği olan insanlar koyulaşarak, hani oraya sonradan göçen insanlar koyulaşarak oradaki insanların cilt rengini tutturmaya çalışıyorlar. Yoksa melanin pigmenti bizi korumasa biz hızla kanser oluruz.
Bu konuda çok da güzel bir fıkra var. Bunu da anlatmak istiyorum. Ee, siyahi bir kişi Allah'la sohbet ediyor. Allah'ım diyor, niye beni uzun bacaklı yarattın diyor. O da e, senin Afrika ormanlarında vahşi hayvanlardan daha hızlı kaçabilmen için yaptım diyor Allah. Sonra diyor ki Allah'ım diyor, niye diyor benim saçlarımı kıvırcık yaptın diyor. Allah diyor ki e, Afrika ormanlarında koşarken saçların ağaçlara takılmasın diye ben böyle yarattım seni diyor. Peki Allah'ım niye benim cilt rengimi böyle siyah yarattın diyor. O da diyor ki Afrika'nın sıcağında etkilenmemen için koyu renkli yarattım seni diyor. O zaman siyahi kişi diyor ki Allah, Allah'ım peki niye beni Washington'da yarattın o zaman <laughs> diye soruyor.
Bugün dünyanın her yerinde e, koyu renkli insanlar var ve değişik renk tonlarından insanlar var. E, bu e, aslında artık bunun önemi kalmamasından dolayı oluşan bir şey. Bir de seyahat olanakları tabii çok güzel bir şey. Uçağa biniyorsunuz, ertesi gün Afrika'da e, güzel bir yerde e, bulunabiliyorsunuz. Bir safariye katılabiliyorsunuz. Ama eskiden düşünsenize, bir yerden bir yere gitmek için işte insanlar e, Türkiye'den hacca gitmek için deve sırtında kırk beş gün yolculuk yapıyorlarmış. E, o koşullarda değiliz.
Gerçekten kişiyi aslında korumak amaçlı olan bazı farklılıklar da var. Cilt rengi de öyle. Mesela siyahilerde bazı hastalıklar daha az görülür, biz biliyoruz. Bazı ırklarda bazı hastalıklar daha çok görülür. Hatta biz incelerken o hastalığın çıkma ihtimallerini söylerken bu yüzden hangi ırktan olduğuna da bakarız. Ya da bir yayın okurken nerede görülmüş bu, onlara da bakarak değerlendiririz. Hastalara o şekilde bilgi veririz.
Siyahi insanların sporda çok daha başarılı olduğunu da görüyoruz hatta.
Bu da tesadüf değil. Birincisi gerçekten uzun bacaklı, kas yapıları çok uygun ve bir genetik değişiklik taşıyorlar. Ve bu genetik değişiklik sırasında ilk hızlı, mesela koşuda çok belirgin farkları var. Ee, ilk depar atarken, ilk hızlanırkenki başarıları bu değişikliği taşımayanlara göre daha yüksek oranda. O yüzden de gerçekten spordaki başarıları da çok iyi.
Tarihi görünümlerde veya anlatılarda çoğu Slav ülkesi, özellikle de Vikingler sarışın ve renkli gözlü tasvir ediliyor. Özellikle bizim ülkemiz için çok ilginç ve güzel bir görüntü. Yapılan araştırmalara göre bu ırkın genetik olarak bu durumdan etkilenebileceği ama tamamen doğru bir söylem olmadığı da ifade edilebiliyor. Sizce şu dönemde özellikle de Avrupa'ya dağılmış bu toplulukların fiziksel özelliklerinin genetikle bir alakası var mı?
Ben kesin olarak olduğunu düşünüyorum. Şimdi aslında daha önce biz bir D vitamini tartışması yaşamıştık.
Değişik bilimsel ortamlarda. Ben e, Türkiye'deki insanların kandaki D vitamini seviyesinin diğer Avrupa, özellikle Kuzey Avrupa ülkelerine göre daha düşük olmasıyla ilgili bir toplantıda demiştim ki bunun nerede yaşadığınızla o kadar fazla ilgisi var ki neyi depolarsınız? İhtiyacınız olduğunda kullan hemen ulaşamayacağınız şeyi vücudunuzda depolarsınız. Dolayısıyla bizim Türkiye'de öyle bir derdimiz yok ki her an D vitamini üretebiliyoruz. Ama şimdi eğer bir cildiniz koyuysa bundan D vitamini üretme oranınız azalıyor. Muhtemelen, hani böyle bir bilimsel bilgim yok ama Afrika'ya gitsek e, siyahi ırktaki insanlardan kan alsak D vitaminleri muhtemelen bize göre çok daha düşüktür. Hiç ihtiyacı yok. E, yine kuzey ülkelerine gittiğimizde de o açık renk, bir de gözlerdeki açık renk de aslında sizin net görebilmeniz için lazım. Çünkü zaten azıcık bir ışık var ve o azıcık ışıkla net görebilmek için çok iyi bir filtreden geçmemesi gerekir orada. Işığı daha fazla almanız gerekir. D vitaminini daha fazla üretebilmeniz gerekir. Şunu görüyoruz, kuzey ülkelerine gittiğimizde insanlar azıcık bir güneşi gördüklerinde hemen üstlerindekileri çıkartıyorlar, mayoları kalıyor. Hemen yatıp güneşleniyorlar. Çünkü o kadar büyük bir ihtiyaç ki orada. Ben o yüzden orada bu açık ten renginin kendilerini korumak için özellikle D vitamini mekanizmasıyla ve görme için gerekli olan ışık miktarıyla ilgili olduğunu düşünüyorum.
Founder effect deriz biz. Ee, Avrupa'da çoğu sarışın mavi gözlü çok fazla kişi var. Çocukları da aynı şekilde oluyor. Bizim ülkemizde mesela belli bölgelerde evet açık renk ten ve açık göz rengi var. Onların çocukları da öyle oluyor. Buna founder effect deriz biz. Ee, ve o bölgede e, bu özellikleri taşıyan kişiler ister istemez çok oluyor. Bu aynı şekilde özellikler için de geçerli, hastalıklar için de geçerli. Eğer bir hastalığın taşıyıcılık oranı bir bölgede fazla ise görünme oranlarının daha fazla olduğunu görüyoruz.
Bizim de bir tarafımızın ait olduğu Akdeniz ülkelerinde ortak olarak benimsenmiş bir fiziksel görüntü var. Genelde koyu saç, kahverengi göz ve kavruk bir ten rengi genellenebiliyor. Harika bir şeyden <laughs> bahsediyorum.
Bendeki gibi. <laughs>
<laughs> Fakat bu bölge tarihten bu yana çok fazla da topluluğa ev sahipliği yapmış. Sizce yine de genetik özelliğini kaybetmemiş olabilir mi?
Tamamen kaybetmez zaten bu kadar süre içerisinde. Yani onu beklemeyiz. Evet, bizim koyu renkliyiz ve hepimiz de renkli göze aşığız. Renkli gözlü olsak diye böyle hayaller kurarız. Ama renkli göz ve sarışınların olduğu, yaşayanların olduğu kişileri onlara da sorarsanız onlar da bizi daha çok beğeniyorlar. Yani saç rengimizi, göz rengimizi daha havalı buluyorlar. Çünkü orada da çoğunluk sarışın, çoğunluk renkli gözlü, esmer fark yaratıyor. O yüzden herkes herhalde sahip olmadığı şeyi daha çok istiyor diye düşünüyorum.
E, bence kaybetti işte. Ben varım ortada. E, ailem Orta Avrupa'dan göçmen. E, çünkü burası cazip bir bölge bir açıdan da bakarsanız. Hem güneşe ihtiyacınız yok, hem toprakları verimli, hem de burası bir geçiş yolu. Dünyanın her tarafına buradan gidebilirsiniz. Geçmişte e, İpek yolunun ve diğer ticari baharat yolunun ve buna benzeyen birçok yolun buradan geçiyor olması, Asya'dan Avrupa'ya ticaret, Avrupa'dan Asya'ya son zamanlarda sonradan oluşan ticaret insanların göçmesine de neden oluyor. E, gerçekten e, bizim burada bir karışım olduğunu düşünüyorum. Çünkü aslında bunu e, dezavantaj olarak görenler vardır Belki ama burada kültürel birleşmeyi de sağlıyor. Bence Türk toplumunun bugüne kadar tarihte göstermiş olduğu birçok başarının ve bence güzel örneğin Antep yemekleri, Hatay yemeklerinin altında bu kültürel birleşme var. Ve bu sayede de biz aslında dostane bir hayat yaşamayı öğrenmiş bir toplumuz. Çünkü bu toplumun içinde yaşayan her grup insan oldu geçmişte.
Son olarak ülkemize gelelim. Yine çok bilinen ve farklı özelliklerle atfedilmiş belirli fiziksel özellikler var. Örneğin Karadenizlilerin uzun burunlu olması, Doğu illerindeki insanların daha esmer olması veya Akdeniz bölgesindeki insanların daha açık tenli olması gibi. Sizce tarihte birden çok göç almış olan bu topraklar bölgelere göre genetik özelliklerini korumuş olabilir mi?
E, hiç ihtimal vermiyorum ama e, tabii e, tarihte ilk gelen kişilerin bulunduğu yerden memnuniyet oranlarını düşünürsek belki orada kalanların sıklığı daha fazla olabilir. E, Karadeniz güzel memleket sonuçta, oraya bir şekilde göçtüyseniz orada kalmak son derece keyifli olur diye düşünüyorum.
Genelde yöredeki insanlar yöredeki insanlarla evleniyorlar ve o etki orada devam ediyor. E, bu konuda ülkemizi ben çok seviyorum. Gerçekten bir renkler cümbüşüyüz. Birçok göç almış bir ülkeyiz. Birçok farklı ırkın birleşmesiyle ortaya çıkmış bir e, topluluğuz. Bu renk de çok güzel. Bu renk sadece görüntümüzü etkilemiyor. Yemeklerimizi etkiliyor, kültürel etkinliklerimizi etkiliyor, danslarımızı etkiliyor, müziklerimizi etkiliyor. Gerçekten güzel bence.
Bu konu gerçekten benim de çok ilginç bulduğum bir konuydu. Cevaplarınız için çok teşekkür ederiz. Bu başlıklar gibi genetik olduğunu bildiğimiz ama içeriğini bilmediğimiz ve merak ettiğimiz konuları yorumlarda bizimle paylaşın lütfen. Kanalımıza destek olmak için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.